Amca Kerem gel. Benim ismim Mehmet Gökhan. Siirt Pervari doğumluyum. Aslen Pervariliyim ama yaklaşık doksan dokuzdan beri burada oturuyorum. Ben e, iki bin on sekiz yılından beri bu çay ocağı işletiyorum. Yani Allah'a şükür evimize bir ekmek götürebiliyoruz. İyidir işler. Ha, bu ekonomik krizden dolayı biraz düşmüş ama daha önce iyiydi. Tam pandemi zamanında açtım. Bir iki ay kapalı kaldı. Ama şimdi iyidir. Kıştır. Gördüğün gibi millet sıcak yere kaçıyor. Buranın e, kiraları daha uygun olduğu için esnaf üzeridir. Ben öyle yoğun işe giremiyorum. Burası sabah yedi buçukta açıyoruz, akşam da beşte ezan okundu mu evimize gidiyoruz. Yani hep aile gibi olmuşuz, birbirimizi tanıyoruz burayı. Buranın esnafı iyidir yani. Sabah onlar da dokuz buçukta açıyor, ben de yedi buçuk sekizde açıyorum. Çayımı hazırlıyorum. Gelmek isteyen gelip kahvaltısını yapıyor. Bazen beraber oturup beraber kahvaltı yapıyoruz. Dışarıda da gördüğün gibi bu soğuk havada bile millet oturup çay içiyorlar. Vallahi insanlar iyi bakıyor. İşini düzgün yaptığı zaman insanlar iyi bakar. Temizlik, güzel çay çıkardığı zaman, ya sıcak olduğu zaman millet iyi bakıyor. Ve insanın ahlakı da önemlidir. Ahlak güzel olursa her zaman insan iyi bakar. Ben daha önce okulda güvenlik görevlisiydim. Orada sezon bitti yani iş kura bağlıydık. Her sene çıkmıyorduk. Hani öyle kardeşimle beraber karar verdik. Burayı ortaklaşa açtık. Bizden önceki de iki kardeşti. Onlardan devraldık. Şimdiye kadar işletiyoruz. Hani iyidir. Ben seviyorum mesleğimi. Severek yapıyorum. Siirt milleti çay içmeyi çok seviyor. Hani sudan daha çok çay içiyorlar. Nasıl bazı yerlerde başka bir şeyler içiyorlar. Kahve olsun şey olsun ama Siirt'te çay tüketimi çok gidiyor. Vallahi mesleğin zorluğu ayakta duruyoruz akşama kadar. Zorluğu odur. Gel git. Eğer Allah izin verirse gittiği yere kadar gideceğiz yani. Artık bir yere kadar ne zaman artık gücümüz yetmezse o zaman bırakırız. Çayın maliyeti, şekerin şu anda ben çay burada üç buçuk liraya satıyorum. İnan maliyeti yani dört liraya da benim üzerime geçiyor. Şimdi esnafa çay üç lira veriyorum. Kapıda içeride dört lira veriyorum. E tabi mecbur bunun elektriğidir, suyudur, tüpüdür, eleman parasıdır. Ne diyeyim, çayın kilosu yüz liradan üç liraya çıkmış. Şeker torbası beş yüzdü, şu an yedi yüz sekiz yüz elli öyle bir şeydir. Yani biz artık Kilo işi alıyoruz. Daha önce torba işi alıyoruz. Şu anda koli de on yedi kilo var. Kilo işi alıyorum. Yani belli olmuyor. Ne, ne kadar tükettiğimiz de belli olmuyor. Vallahi sabah geliyorum, dükkanımı açıyorum. Yani ben bir iş yerim olduğunu biliyorum. Ona göre severek işimi yapıyorum. Yani e, piyasada işsizlik durumu çok olduğu için Allah'a şükür bizim işimiz var. Sabah geliyoruz. Dediğim gibi yedi buçukta açıyoruz. Severek yapıyoruz. Esnafımızla beraber çalışıyoruz. Onlar çay istiyor bizden. Bizi tercih ediyor. Esnaflarımız hepsi de kıymetlidir, abilerdir. Çok iyi insanlardır. Yani bu e, sokakta çarşı göbeği olduğuna rağmen burası biraz dar sokaktır. Gene millet burayı tercih ediyor. Doğrudur. Helvacılar Çarşı'da burada baharatçılar çok var. Kuru yemişçiler var. İstanbul'dan gelen insanlar hepsi Helvacılar Çarşısı'na geliyor. Bütün ihtiyaçları burada görebiliyor. Senin yan tarafında helvacı var. Helva günlük üretip millet onu aldığı için ben de battaniyeciler var. Yani bütün ihtiyacını bu Helvacılar Çarşısı'nda bulabilirsin. Vallahi mutlu hissediyorum kendimi. Çünkü alışmışız. Burada geçen insanlar peynir kokusu duyup burnunu kapatarak gidiyor ama biz burada alıştığımız için alışmışız. Bizim hiç gelmiyor yani baharat kokusu da güzel geliyor, peynir de güzel geliyor.